A, B ve C birbirinden farklı birer gerçek sayı olmak üzere iki mutlak değer eşitliği verilmiş. Buna göre de üç tane öncül sorulmuş. Hangileri doğrudur? Önce bakın ne denmiş? Birbirinden farklı, bu kısım önemli bizim için. Muhtemelen soruda eşitlik olduğu yerlerde gelecektir. Bunu çizdik. Şimdi öncelikle ne yapabiliriz? Bakın mutlak değer B iki A'ya eşit olduğuna göre ve mutlak değer pozitif olduğuna göre iki A pozitif, dolayısıyla A pozitif. Öncelikle şurayı sildim. Buraya A artı mutlak C yazdım. Çünkü A'nın ben pozitif olarak biliyorum. Mutlak değerden aynı şekilde çıktı. Farz edelim ki A eksi B'miz pozitif. A eksi B pozitifse burası A eksi B diye çıktı. Bu da eşittir A artı mutlak C. A'lar birbirini götürdü. C'miz eksi B geldi. Mutlak C'miz. Mutlak C pozitif. O zaman eksi B pozitif. Buradan B negatif oldu. Bunu unutmayalım. B'miz negatif geldi. E ne bulmuştuk biz? Bakın. B eşittir iki A mutlak B. O zaman mutlak B'den B negatif olduğu için eksi B diye çıktı. Eşittir iki A. Yani B'miz eksi iki A. E mutlak C'miz de eksi B'ydi. Yani ben buradan C eşittir eksi B diye de çıkartabilirim. C eşittir B diye de çıkartabilirim. E C B'ye eşit olursa birbirinden farklı kısmını sağlamamış olacak. Sildim. C'miz eksi B ya da B eşittir eksi C. Şimdi birinci olarak bunu bulduk. Ne istenmiş? Birazdan yorumlayalım. Unutmayın B negatifti bu kısımda. Biz B'yi negatif bulmuştuk. O zaman C pozitif olacak. A da pozitif olacak. E C pozitifse C B'den büyüktür. Doğru. Çarpımları negatiftir denmiş. A ve C pozitif, B negatif. Bu da doğru şimdilik. A ile C'nin toplamı pozitif. Bu üçü de doğru olmuş oldu. Şimdi ikinci öncülü inceleyelim. Neydi? A eksi B'yi pozitif almıştık. A eksi B negatif olsun. A eksi B negatifse bu kısım önüne eksi alarak çıkacak. Eksi A artı B eşittir A artı mutlak C. A artı mutlak C olduğuna göre şunu önce mutlak C'deki A'yı karşıya atalım. Mutlak C eşittir eksi iki A artı B ya da B eksi iki A olarak bulduk. Ve unutmayalım şurası mutlak B eşittir iki A şeklindeydi. Ve biz A'yı pozitif bulmuştuk. Buradan ne olabilir? B eşittir iki A olabilir ya da B eşittir eksi iki A olabilir. Eğer B iki A ise burası sıfır olur. Yani C'miz sıfır olarak gelir. B eşittir eksi iki A ise eksi iki A eksi iki A'dan mutlak C'miz eksi dört A olur.
Ama biz ne bulmuştuk? A'yı pozitif bulmuştuk. Eksi dört A negatif olacağı için burası sağlamayacaktır. O halde tek doğru var. B eşittir iki A ve C sıfır. Biz şimdi burada A B'den daha küçük demiştik. B A'dan daha büyük yani. E, A'mız pozitif olduğuna göre B'miz de pozitif. Yani B eşittir iki A'dan. Bakalım. C B'den daha büyüktür. Hayır, bakın C'yi sıfır bulduk ama B'yi pozitif bulduk. O halde bunu eledik kesinlik istediği için. Çarpımları sıfırdan küçük eşit. Burada çarpımları ne gelir? sıfır. Bir öncekinde de negatif bulmuştuk. O halde bu doğru. A artı C toplamı pozitif. Evet, A pozitif, C sıfır. Bu da doğru olmuş oldu. Yani hem birinci durumda hem de ikinci durumda doğruyu verenler bizim için kesinlikle doğru olanlar. Cevap D şıkkı olur.